Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, öncelikle sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Ramazan'ın on üçüncü günü, on üçüncü oruçlarımızı tutuyoruz. Rabbim inşallah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eylesin. Değerli dostlar, her hafta Perşembe günü canlı olarak sizlere sunmaya çalıştığımız başkanlığımız süreli yayınlarından Dergi Günlüğü programı başladı. Bu hafta Diyanet Aylık Dergi Ailem Diyanet Aile Dergisi'ni inşallah konuşmaya, sizlere tanıtmaya çalışacağız. Ee, Nisan sayısı Aile Dergisi'nin Nisan sayısı kişilikte uyum ve denge açısından doğruluk ve dürüstlük e, ana temasıyla okurlarıyla buluştu. Tabii malumlarınız geçen haftalardan da bahsettim ben ama e, her sene başkanlığımız Ramazan aylarında bir ana tema belirliyor. Bu ana tema etrafında işte bu senenin ana teması e, Ramazan ve doğruluktu. E, ona paralel olarak doğruluk ve dürüstlük ana temasıyla Aile Dergisi de okuyucularıyla buluştu. İçindekiler kısmına şöyle bir göz attığımızda neler var? Kişilikte uyum ve denge açısından doğruluk ve dürüstlük Profesör Doktor Asım Yapıcı hocamızın bir makalesi. Sadakatte toprak gibi olmak Zeynep Uzun hanımefendinin bir makalesi var ki birazdan onu sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Betül Nezibe Özkars hanımefendinin Yalnızlık Korkusu diye bir yazısı, makalesi var. Ali Necip Erdoğan Sabır isimli makalesiyle okuyucularıyla buluştu. Her gencin temel ihtiyacı beşi bir yerde başlıklı yazısıyla Seher Coşkun. Tabii e, her sayısında Diyanet Aile Dergisi'nin her sayısında diğer dergilerimizde e, genel anlamda işte Müslüman medeniyetlerin ulaştıkları yerleri ya da e, farklı mekanları da tanıtıldığı bir köşeler e, mevcut her sayıda e, oluyor. E, Üsküp Seher Meriç hanımefendi bu ay Üsküp'ü tanıtmaya çalışmış. Sema Bayar hanımefendinin bir Ramazan hatırası başlıklı yazısı var. Betül Altun Erincik hanımefendinin Şehit Melike Hazreti Asiye'yi anlatmış yazısında. Ben şimdi biraz önce de bahsettiğim üzere toprak sadakatte toprak gibi olmak e, konulu başlıklı yazıyı inşallah Zeynep Uzun hanımefendinin yazısını sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Yazarımız yazısına insanın ilk göbek bağı topraktandır. Alak ile başlayan hakikat yolculuğunda yeniden diriliş gününe kadar toprağın üzerimize sinen kokusu ile yaşarız diye başlamış. O koku hissiyatımızda azaldığında dünyevileşiveririz ve ruhumuzda hiçbir şeyden tatmin olmayan bir hal peyda olur. Kibir sarmalar benliğimizi, insan aslını unuttuğunda nakıs olur. Rahmetin beşiği toprak ise farklı vesilelerle bizi usul usul aslı hüviyetimize çağırır. Tabiat an be an kendine buyur eder. Cengiz Aytmatov savaşı, kıtlığı, acıyı, yokluk ve yoksunluğu anlattığı Toprak Ana eseriyle tüm sefalet ve ızdırabın dineceği yerin merhametin kucağı olan toprak olduğunu imgeler. Tasavvuf edebiyatımızdaki eserlerde topraktan yaratılan insanların hasletleri olan tevazu, teslimiyet, sadakat, rıza ve eminlik gibi özellikler toprağın doğasıyla ilişkilendirilir. Örneğin Ahmet Yesevi ve Hacı Bektaşi Veli'ye göre Allah Celle Celaluhu'ya ulaşmanın yolu dört katlı bir binadan geçer. Her katta on oda bulunur. Bu binanın son katı hakikat makamına aittir. Hakikatin ilk odasını Ahmet Yesevi herkesin yolunun toprağı olmak olarak tanımlarken Hacı Bektaş Veli toprak gibi verimli, mütevazi olmakla eşleştirir ve bir kişinin incitmesinden incinmemesi, aksine kendisine rastlayan her şeyi Allah'tan bilmesi ve başına gelen musibetlerin tümüne rıza göstermesi, iradesini yüce Yaradan'a terk ve havale etmesi, dileme ve istemeyi sadece Allah'a ait olarak bilmesi olarak açıklar.
Bereket, inanç, rahmet, değer sembolü gibi türlü şekillerde yorumladığımız toprak, Aşık Veysel gibi nice aşığın gönlüyle de sadık bir yar olarak karşımıza çıkar. Aşık Veysel bu durumu şu veciz dizeleriyle anlatır bizlere. Karnın yardım, kazmayla belinen, yüzün yırttım, tırnağınan elinen, yine beni karşıladı gülünen, benim sadık yarim kara topraktır. İşkence yaptıkça bana gülerdi. Bunda yalan yoktur, herkes de gördü. Bir çekirdek verdim, bana dört bostan verdi. Benim sadık yarim kara topraktır. Her bir satırında mecazen ne yaparsa yapsın toprağın ona kucak açmasını dile getirir Aşık Veysel. Çünkü türlü yanlışlar yapsa da insan soluğu en güvendiğinin yanında bulur. Dostluğun en önemli göstergelerinden biri de eminlik vasfıdır. Mevlana toprağın emin olduğunu, ne ekilirse karşılığın fazlasıyla alınacağını ifade ederken onun eminlik vasfını her daim vurgulamaktadır. Zira toprak kendisine verilen her ne olursa olsun dayanıklı, dingin ve sağlam tutarak ona sahip çıkar. Bunu somut anlamda mahsul, manen ise bir sır olarak düşünebiliriz. Sır emanettir, sadık ve emin olana teslim edilir. Gelenekte insanın atası olan toprağa biçilen değerlerden biri olan sadakat, insanda da çok mühimdir. Kuşkusuz ona eşrefi mahlukat olma yolculuğunda toprak eşlik eder. Hakikat kainatın temelidir. Bu sebeple doğruluk ve hak kavramlarıyla mündemiştir. Hakeza iman da doğruluğun bir neticesidir. İnsan doğru bildiğine iman eder. İnanılan dinin doğruluğunun test edilebilmesi için onun şehadet aleminin ilkeleriyle ters düşmemesi gerekir. O din çağlara, dönemlere, nihayetinde insanların entelektüel uğraşılarına cevap veremez ve yaşayan bir din olmaktan çıkarak donuklaşır gider. İslam üzere olan insaflı bir kimse kainatta Rabbin eliyle yaratılan hiçbir şeyde bir eğrilik, yanlışlık göremez. O halde doğruluk kainattaki hiçbir şeyin tezat ve abes olmamasını gerektirir.
Dolayısıyla insanın doğruluk üzerine olmadığı durumlarda hem kendi yaratılışıyla hem de evrendeki ahenkle ters düştüğünü ifade etmek galiba yanlış olmayacaktır. Yüce Rabbimiz sana emredildiği gibi dosdoğru ol ayetini vahyettiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saç tellerinden birkaçı gün içinde ağrı vermişti. Yanında bulunan ashabı merakla sorunca Efendimiz beni Hud, Vakıa, Murselat, Nebe, Tekvir sureleri ihtiyarlattı buyurmuşlardır. Allah Teala bütün müminlere dosdoğru olun ve doğru yolu tutun emrini vermiştir. Müslüman olmak, doğru yola girmek, Rabbimizin sen dosdoğru yol üzeresin diye buyurduğu peygamberin ümmeti olmak demektir. Bir gün ashabtan Süfyan İbni Abdullah Es-Sakafi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip Ya Resulallah, bana Müslümanlığı öyle tarif et ki başka hiç kimseye sorma gereği hissetmeyeyim dediğinde Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam önce inandım de sonra da dosdoğru ol buyurmuşlardır. Müslüman kişi sözünde, özünde, işinde, gidişinde, davranışında, tutumunda, kısacası hem Allah ile olan ahdinde yani iman ve ibadetlerinde hem de Allah'ın kullarıyla olan anlaşmasında yani alım satım gibi konularda dosdoğru olmalıdır. Dosdoğru olmak elbette kolay değildir. Bize düşen elden geldiğince doğru olmaya çalışmaktır. Kıldığımız namazların her rekatında Fatiha suresinde okurken Mevlamıza bizi dosdoğru yola ilet diye dua ediyoruz. Bu güzel ahlakı elde etmenin yolunu Yüce Allah bize sadıklarla beraber olun emriyle bildirmiştir. Sadık bir dost tüm ihtiyaçları geride bırakır. Önce refik, sonra tarik sözü son derece önemli bir gerçeği ifade eder. Müslümanın alameti farikalarından biri de doğruluk üzere olmak, yani da olmaya çalışmaktır. Mümin kelimesi emin kelimesiyle aynı kökten türetilmiştir. İman eden kişi yani mümin yeryüzünde emaneti yerine getirmekle, emniyeti teminat altına almakla, hadiste belirtildiği üzere hem kendisine güvenilen hem de başkasına güven veren kişi olmakla mükelleftir.
Emin kelimesinin ilk harfi ise eliftir. Elif, dürüstlüğün, dosdoğru olmanın temsilidir. Kur'an'ın ilk harfi eliftir. Elif harfi ayrıca Allah'ın birliğine de işaret eder. Bu sebeple hat sanatıyla ilgilenen ustalar elif harfinin üzerinde özenle durmuşlar. Hatta bütün harflerin eliften türetildiğini zikretmişlerdir. Dolayısıyla elif gibi dosdoğru olmak, her şeyi dosdoğru yaratan Rabbe yaraşır bir kul olmaktır. Namazlarımızda Rabbim beni sırat-ı müstakim üzere kıl diye her defasında dua ederken aslında bu işin çok kolay olmadığını, nefsin sürekli bu yoldan sapabilecek potansiyeli olduğunu, kimsenin kibre kapılmaması ve duaya devam etmesi gerektiğini de anlarız. Eskiler Allah seni iyilerle karşılaştırsın, iyilere rastgelesin diye dua ederler. Bu çetrefilli hayat yolculuğunun en önemlisi bu iyilerle, sadıklarla beraber olmaktır. Öyle ya, sırat-ı müstakimden biraz olsun çıkacak olsak bizi doğru yola iletecek, doğru yola çekecek iyi dostların varlığı her daim önemlidir. Rabbim sayılarını bolca eylesin diyerek ilk anamız Sadık Toprağın yarenliğiyle sözü bitirelim diyor yazarımız. Aşık Veysel Şatıroğlu'nun bir dörtlüğüyle makalesini bitiriyor. Hakikat ararsan açık bir nokta, Allah kula yakın, kul da Allah'a. Hakkın gizli hazinesi toprakta, benim sadık yarim kara topraktır. Rabbim Kur'an-ı Kerim'de ifade olunduğu üzere bizleri doğru yola iletsin. İsteğimiz odur ki, duamız, dileğimiz odur ki Rabbim bir cümle kardeşlerimizi de şu anda bizleri takip eden, daha sonra yayınlarımızdan takip edecek kardeşlerimize de inşallah doğru yola iletsin, doğrularla beraber eylesin, doğrularla karşılaştırsın diyoruz. Ve makalemizi burada noktalıyoruz. Bir başka bir ayet bir yorum e, köşesi var. Yine e, Aile, Diyanet Aile dergisinde. Mustafa Mehmetoğlu hocamız Din İşleri Yüksek Kurulu'ndadır kendileri. O da Allah'a Karşı Doğru Olmak isimli bir makalesi var. Yani bir ayeti hadisi e, bir ayet ve bir yorumu o köşesine şu ayeti taşımış. Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetinde Leysel birra en tuvellu vucuhakum kıbelel meşriki vel mağribi velakinnel birra men amene billah diye devam eden ayeti celileyi. Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz erdemlilik değildir. Asıl erdemli kişi Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden, sevdiği maldan yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, yardım isteyenlere ve özgürlüğünü kaybetmiş olanlara harcayan, namazı kılıp zekatı verendir. Böyleleri anlaşma yaptıklarında sözlerini tutarlar, darlıkta, hastalıkta ve savaş zamanında sabredenler, işte doğru olanlar bunlardır ve işte takva sahipleri bunlardır. Ayet-i cellesine bir de yorum katarak Mustafa Mehmetoğlu hocamızın kaleminden inşallah okumaya, sizlerle paylaşmaya gayret edelim. Kur'an-ı Kerim insanları en yüce maksada ulaştıracak olan ahlaki erdemleri insanlığa sunmuş. Her ne olursa olsun inananların imandan, adaletten, hak ve hukuktan, takva ve iyilikten, tefekkür ve tezekkürden, sabır ve doğruluktan ayrılmamalarını salık vermiştir. Kur'an'da ölen, emredilen ve Müslümanların sıfatı olarak kabul edilen kavramlardan biri de doğruluk, doğru olmak, doğru sözlü olmak anlamlarındaki sıdk ve sadakattir. Doğruluğun önemi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından şu şekilde açıklanmıştır. Doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk insanı iyiliğe, iyilik cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğruluktan ayrılmazsa Allah katında doğru sıddık olarak tescillenir. Yalandan sakının, çünkü yalan insanı kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi devamlı yalan söyler, yalan peşinde koşarsa Allah katında yalancı, kezzap olarak tescillenir buyurur Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah katında doğru, sıddık olarak tescillenenler ise Kur'an'da kendilerine nimet verilen gruplar içerisinde peygamberlerden hemen sonra zikredilir. Kur'an-ı Kerim sadece doğruyu emretmez. Bunun yanında takva sahiplerinin yer alması gereken asıl yerin doğruların yanı olduğunda açıkça bildirir. Mesela, ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun. Tevbe yüz on dokuz. Yine doğruluğun ve doğruluğun zıttı olan yalan ve yalancılık dinimizce yasaklanmış. Yalan münafıklığın en belirgin alameti olarak gösterilmiş.
Ve kişinin her duyduğunu söylemesinin ona yalan olarak yeteceği bildirilmiştir. Cenneti kazanmanın yolu ise doğruluktan geçmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, siz bana altı şeyi garanti edin, ben de size cenneti garanti edeyim buyurmuş ve ilk sırada konuştuğunuz zaman doğru söyleyin ilkesini zikretmiştir. Bütün bu bilgiler İslam'da doğruluğun önemini göstermekle birlikte yalancılık vasfıyla Müslümanlığın ve imanın bağdaşmayacağını ortaya koymaktadır. Müslümana doğru olmak yaraşır. Bu doğruluğun meydana getireceği bazı sonuçlar kişinin aleyhine cereyan edecek olsa, herhangi bir menfaatin kaybına sebebiyet verecek olsa durum aynıdır. Doğruluktan zarar görecek olsa bile insan hiçbir şey değişmez. Yine doğru söylemeye devam eder. Doğruların yanında olmaya devam eder. Unutulmamalıdır ki bir Müslüman için toplum içerisinde sahip olması gereken en önemli vasıflardan biri nedir? Güvenilir olmaktır. Güvenilir olmanın yolu da doğru ve dürüst olmaktan geçer. Hazreti Peygamber Aleyhisselam nübüvvetten önceki değerlerin en temel sebebi doğruluğundan ve dürüstlüğünden kaynaklanan güvenilir olma sıfatıydı. El-Emin, güvenilir Muhammed'di o. Yazarımız açıklamalarımızı yaptığımız, açıklamalarını yaptığımız ayetlerde doğruluk vurgusunu öne çıkarttık demiş. Köşemiz bir ayet bir yorumdu. Artık yorumlarına geçmiş biraz önceki zikrettiğimiz ayet-i celilelerin hadis-i şerifleri. Ancak ayette yer alan iman, amel ve ahlaka dair her bir vurgu doğruluğun sözde değil özde olmasını, müminlerle bütünleşmesini, Allah'ın huzuruna erdemli, takvalı ve doğru olarak çıkabilmenin çaba, emek, gayret ve özveri gerektirdiğini göstermektedir. Bu ayetten de anlaşılacağı üzere Allah katında doğru sayılabilmek için, onun huzuruna doğrulardan olarak çıkabilmek için erdemli, takvalı ve iyi olmak, inanç esaslarına iman etmek, muhtaçlara yardımda bulunmak, namazı kılıp zekatı vermek, verdiği tüm sözleri yerine getirmek ve zorluklara karşı sabırlı olmak gereklidir. Bütün bu ilkelere riayet eden ve sıdk ile yerine getiren kimse ahirette büyük mükafata ereceğini bilmelidir.
Allah şöyle buyurur. Bugün doğrulara doğruluklarını fayda vereceği gündür. Onlar için ebedi kalacakları ve altından ırmaklar akan cennetler vardır. Allah onlardan hoşnuttur. Onlar da onun rızasını kazanmaktan ötürü mutludurlar. İşte büyük kurtuluş budur diye makalesini bitirmiş. Rabbim inşallah kurtuluşa erenlerden eylesin bizleri. Rabbim inşallah altlarından ırmaklar akan cennetlerde cennetleri hak edebilmeyi, o sözlere, Allah'ın vaatlerine muhatap olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim günlerimizi bereketli, gecelerimizi hayırlı eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.